Selam dostlarım. Anı Limanı 6. Evet, Cinci'den bahsedeceğimi söylemiştim size. Cinci muhteşem eğlenceli bir yerdir. Neden? Bir defa Cinci sahası, yani futbol sahası cumartesi günü saat 1'den sonra tanıdığınız bütün şöhretli futbolculardan gelmeyen yoktur. Mutlaka ve mutlaka hepsi gelmişlerdir. Gelirler, orada gösteri maçı yaparlar. Harika bir gün geçirirdik biz. İzlerdik Ali ile Ahmet'le onları. Ama daha sonra tabii kendimiz de top oynardık. Zaten benim bir futbol topum vardı. Onu şişirtirdik <laughs> bisikletçide 1 liraya. Sonra da izlerdik, maçları izlerdik. Özellikle ve özellikle Kadırgalı Büyük Mehmet, herhalde tanırsınız. Birçoğunuz tanırsınız. Galatasaray'da oynamış yıllarca. Daha sonra bir sene de Fenerbahçe'de oynamıştır. Lakabı Büyük Mehmet, Mehmet Oğuz. Allah rahmet eylesin, o da vefat etti. O bile gelirdi, o bile demeyeyim. O ön ayak olurdu, getirdi şöhretli futbolcuları. İşte Cemil'i, Alparslan'ı, Savaş'ı, birçok ismini sayamadığım futbolcuları getirirdi. Orada maç yaparlardı. Biz de yan tarafta ya kendi topumuzu oynardık ya da maça bakardık. Ha, etrafta neler olurdu? <laughs> Hemen söyleyeyim. Bir defa turşucular olurdu. Turşucu. Harika turşu suyu ve turşular çok güzeldi. İçtik tabii ki. Her zaman içerdik. Daha sonra süt sal. Süt sal ne biliyor musunuz? Meybuz. Şimdi meybuz diyorlar ya. Meybuz ama artık o zaman sahtesi yoktu hiçbir şeyin. Baya baya gerçeğiydi. Meyvenin buz hale getirilmiş haliydi. Daha sonra horoz şekerler, efendime söyleyeyim, tatlılar. Yani envai çeşit yiyecekler, içecekler çocuklar için etrafta dolaşırdı satıcılar. Biz de keyifle onlara bakardık, alırdık, oynardık, izlerdik ve 1974'ün, 75'in, 76'nın keyfini sürerdik be dostlarım. Teşekkürler.